Kaldık hep yaylalarda, yok eviminkiler de, yok eviminkiler yok. Selam olsun bak buradan, çok iyisi de yaptı. Çok iyisi de yaptı da Avrupa kadirga şenlikleri, kadirga şenlikleri. İki tatiyeyim bizim Karadeniz'e. Orada arkadaşlar da hizmet edeyim bize, hizmet edeyim bize. Ya baksana eselim, burada duramayırım. Çekek kameralan, türkü kuramayırım. Türkü tememek için dilimi dişlerim. İki tane etimi ancak genişlerim. Agan olsun sana. Bu kadirga bitmeden eselim helallaşalım. Çektiğim videoları da Facebook'ta paylaşalım. Orada paylaşalım. Gözlerinden aşağı Yaş olup da agayım. Söyle dedin söyledim de bırak da bırakayım. Bırak da bırakayım.
Merhaba, ben Seyfettin Çakıral. Bundan böyle ben de Avrupa Kadirga Facebook'undayım. Sizleri de beklerim.
Biz de bundan sonra biz de Avrupa Facebook
Kadırga Şenliklerindeyiz.
Kadırga Şenliklerindeyiz.
Avrupa Kadırga Şenlikleri.
Avrupa Kadırga Şenlikleri
Facebook adresindeyiz.
Facebook adresindeyiz.
Bundan böyle Kenan Yılmaz yine Facebook adresinde kemence ile beraber geliyorum.
Kenan Taflan, artık bundan böyle ben de Avrupa Kadırga Şenlikleri Facebook adresindeyim. Sizleri de bekliyorum.
Artık bundan böyle ben de bu adresteyim.
Avrupa Kadırga Şenlikleri sayfasındayız.
İstedim anasından, mıdır mıdır ediyor. Ayağına çapula katır kıtır ediyor. İstedim anasından mıdır mıdır ediyor. Ayağına çapula katır kıtır ediyor. İstedim anasından mıdır mıdır ediyor. Ayağına çapula katır kıtır ediyor. İstedim anasından, istedim anasından, istedim anasından kırı kırı ediyor. Asma astım sicime de sızı girdi içime. Asma astım sicime de sızı girdi içime. Yar üstüne yar sevmiş de o gidiyor gücüme. Yar üstüne yar sevmiş de o gidiyor gücüme. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dönüyorum deliye. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dön dön dön. Yaşa Giresun yaşa. Karanfilin beyazı da etme bana bu nazı. Karanfilin beyazı da etme bana bu nazı. Akirdanın üstüne de kılsam sabah namazı. Akirdanın üstüne de kılsam sabah namazı. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dönüyorum deliye. Gel seninle bölelim de Almanya'yı ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dönüyorum deliye. Bir daha. Giresun'un içinde de sıra sıra konaklar. Giresun'un İçinde de sıra sıra konaklar. Kimin için büyümüş de o kırmızı yanaklar. Kimin için büyümüş de o kırmızı yanaklar. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dönüyorum deliye. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni yer gördükçe dön dön. Yaşa Tahsin, yaşar uşaklar. Haydi bağlama ses ver. Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim. İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim. İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Aha! Altın yüzüğüm var benim, parmağıma dar benim. Altın yüzüğüm var benim, parmağıma dar benim. Giresun'un içinde kara gözlü yar benim. Giresun'un içinde kara gözlü yar benim. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna.
Aydın Akyol, kemençeciyim. Avrupa Kadirga Şenlikleri Facebook adresinde ben de oradayım. Bütün hemşerileri oraya bekliyoruz.
Biz de bu adresteyiz. Biz de bu adresteyiz. Biz de bu adresteyiz. Herkesi bekliyoruz.
Benim kardeşlerim, işte ben de bu adreste olacağım her zaman. Kadırga şenliklerinizde her zaman yanınızda olacağım. Teşekkür ediyorum sizlere. Allah'a ısmarladık diyorum efendim.